Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün size yeni gelen modda hepimiz birimiz modunda 5 tane set yapıyoruz. Kardeşim şöyle bir şınav çekmeyelim ya yan yana. <laughs> Mekik pardon, mekik. Hep şınav diyorum şuna. Hayır kardeşim, tek sıra olacaksın. Askerde gibi. Askerde <laughs> Aynen. <laughs> Hayır bak şu kim lan şu soldaki? <laughs> Ya sırayı boz kardeşim, şunu koğuşa moğuşa atın ya. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Bir önceki Valorant videosunda söylemiştim. İzlemeyenler varsa burada söyleyeyim, belki burada görürsünüz. Çekiliş yaptık. Ben her aldığım kill için 400 RP dağıtacağım demiştim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şu. Bizde biliyorsunuz şey yok hani kanalıma abone olun, like atın. Yok işte kimlik fotokopinizi yollayın, şöyle yapın, böyle böyle şeyler yok. Yapmanız gereken tek şey, hiçbir zorlama yok. Discord'a geliyorsunuz. Alp oraya bir tane bot açmış. Ona geliyorsunuz arkadaşlar, emoji var orada. Çekiliş diye yazıyor zaten kocaman. O emojiye tıklıyorsunuz. O kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Süresi bittiği zaman o kendisi böyle isimleri bunlar kazandı diye çıkartıyor. Öyle bir botmuş arkadaşlar. Herkes görebiliyor bir de hani aklınıza şey gelmesin, bir katakulli falan gelmesin. Ya bunu söylemek zorundayım çünkü kötü niyetli insanlar var arkadaşlar. Yani şey düşünür. Kendi çevresine mi dağıtıyor falan diye düşünenler oluyor biliyorum. Öyle bir şey düşünemezler bundan sonra çünkü. Aa, bunlar proxy yapıyor. Oğlum siz skill'leri bir açalım. Gel gel. Gel. Oğlum sen de çek, bir şey yap. Bir şey diyeyim, öleceğim. Ya kardeşim ne oldu? Ne oldu? Verdim flash'ı. Gidelim buradan. Öldürecekler beni. Dur, önüme geç, önüme geç, önüme geç. Önüme geç. Öldürecekler. Tamam tamam, ben kaçtım. Helal lan sana. Ya. Sen işte proxy mi yapacaksın sen? Güzel, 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 güzel. Arkadaşlar bilmeyenler için de şöyle bir durum var. Oğlum flash'ı vardı lan. Allah. Tamam, güzel, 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 güzel. Ben logo yaptırıyorum. Bizim logo biliyorsunuz aceleye geldi birazcık. Orijinal böyle bir logo yaptırayım. Hatta arkadaşlar gerçekten o kadar bunaldım ki. Yani millet geliyor işte ben yaptım orijinal diyor. İnternete bir yazıyorum. İlk sayfada çıkıyor, yani ilk başta çıkıyor. Hani tek istediğim şey kendin yap, orijinal güzel bir şey olsun. Beğenirsem hani hayrını istemiyorum, parasını vereceğim diyorum zaten oğlum, hani şey gibi bir şey değil ki bu. Hayrat değil kimse zaten, bize parasını vereceğiz diyoruz. Eğer ilgilenenler bu işlerden anlayan varsa buradan söyleyeyim videodan. Logo istiyorum arkadaşlar. Kanka ne yapıyorsun? Kanka sana da vurdum ben. <laughs> Güzel güzel. Bu arada normalde Singed'i bir dövüyor. Bak bir dövüyor Sett. Bilmeyen varsa deli gibi dövüyor. Early'de vesairede. Buna dive atarız bu arada. Girdin sen. Oğlum adamı otoatak çıkartamıyorum. Tamam süpersin. Aynı anda mı vurdu? <laughs> Güzel güzel. HM HM. Hemen ittirelim kaçalım. Alp. Sensin değil mi yanımdaki?
Evet.
Herkes birbirine benziyor oğlum.
<laughs> Bir şey değil mi? Diğer Singed gelse onu bile keseriz biliyor musun? <laughs> Hadi gidelim gidelim. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Hatta bir tane söyle yaptı. Çok da diretti. Çektim sesliye. Biliyorum yani internette gördüğüm şey. Kardeşim diyorum. Bunu diyorum telif melif dedim sıkıntı olmasın diyorum. Ha, telifli bir de bak gördüm başkası telif yaptırmış yani. Yok diyor ben yaptım diyor. Teliflerim onu ben diyor bir tane siteden diyor. Orada bile artık hani bak dolandırıcılıkta son nokta yani. Hani bilmiyorum artık nasıl bu seviyeye geldi insanımız gerçekten. Yani çok basit bir şey istiyorum. Birazcık emek harcayacağım. Azıcık çizeceğim bir şeyler. Beğenmezsem olmayacak bu kadar basit. Beğenirsem de alacağım parasını vereceğim. Bilmiyorum mesela arkadaşlar siz olsanız böyle bir şeyde ne yaparsınız? Ya ben yaptım bir şeyler. Şimdi söylemek istemiyorum. Çok merak ederseniz yorumlarda söylerim. Ama bunlar beni alıp alıp atmak istiyorlar Alp. Alp bunlar beni alıp alıp atmak istiyorlar.
Biz de çekip çekip atarız abi.
Tamam tamam onlar çok hızlandı. Ghost mu bas bir anda nasıl bir hızı? Dediğim gibi arkadaşlar ben bir önlem aldım. Bir şeyler yaptım o çocuğa. Aa! Koş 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 koş. Aa!
Abi öldün.
Oğlum bunlar neden bu kadar çok vuruyor bana? Tamam ben kaçıyorum. Buyu alayım. Helal. Oo başka bir Singed geldi. Oğlum ignite ignite. Oo ayıp bir şey. Tamam güzel güzel sıkıntı yok sıkıntı yok. Kan chain alalım. Bir şey diyeceğim. Bunları hız kesen mi çıksak biz ya? Bir şey değil mi? Bunlara biz hız kesen çıkalım beyler. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Alp? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Gitmeyeyim mi?
Hayır hayır gitmek yok gitmek yok.
Aa,
Aa adam çeksen iyiydi. Olsun olsun olsun. Kardeşim ondan kaçsan bundan kaçamazsın. <laughs> Güzel güzel güzel. Güzel süpersin süpersin. <laughs> Tamam.
bunu da aldık bu arada.
Aldık aldık bunu da aldık. Ya flash atacağım da şimdi yetişemeyeceğiz diye. Tamam. Dive atarız geldi. Aa! Alp!
Sen atma diye ben attım ama.
Güzel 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 gel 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 gel. Süper süper. Lan! Oğlum! <laughs> Ya minyon gelmemiş. Kanka bu koşacak. Deli gibi koşar bu üstümüze. Neyse Alp'cim görüşürüz kardeşim.
Abi.
Kardeşim görüşürüz kardeşim. Lan bize adam bırakılır mı lan?
Abi bıraktım.
Let's go lan.
Abi ben geldim.
Yürü lan. Ay oo! <laughs> Güzel güzel güzel. Atalım atalım. Beyse. Aa, şey gidiyor. Alp tanklasana. Alp.
Abi benim W yok.
Tanklayın tanklayın. <laughs> Oğlum vuramıyoruz mu yok diye. Hay beni bırakmayın. <laughs> Kanka let's go. Oy çocuk oğlum bunlar ne yapacak? Üst üste koyuyoruz. Git on parayı ki nerede lan? Şş. Aa bütün parayı böldü ya. Aç köpek ya. <laughs> Hadi base atalım. <laughs> Tamam alamıyor. Korkuyor şu anda farma yaklaşamıyor. Oğlum beni felledi. Güzel. <laughs> Oha oha bırakaydın da biz de bir double ataydık.
Bilmiyordum bu kadar vuracağını.
Oha. Git AP kas oğlum sen. Allah Allah. <laughs> Mide mevzu mu çıkartıyorlar? Aa middeki dövüyor lan. Dur dur geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Flash'ı gitti. Kanka ben buradan da aynı anda düşündük biliyor musun? Hala kovalıyor bak. Hoca!
Bu oğlum. Kaldır kaldır. Bunu da kaldır. Kardeşim. Kardeşim yeter artık. Hayır hayır. Hayır. Oh, yılan gibi kıvrandım biliyor musun orada böyle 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 böyle. <laughs> Ah, beni istiyorlar. Kardeşim ben seni takip etmeyeceğim ki. Ben burada base atacağım. İki oldular. Beyler yardım.
Geliyorum abi.
Hocam. Tamam. Tamam ignite bıraktım. Ölecek o, ölecek o. Kardeşim. Aa, süper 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 süper. Kim bu yanımdaki?
Ben.
Alp helal lan sana. Helal olsun. Yiğiter gibi değilsin kardeşim. Seni o yüzden daha çok seviyorum.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Ne yapacaksın? Ne var?
<laughs> Yok ya abi.
<laughs> Ya <laughs> niye oğlum, diktatör müyüz biz?
Olamaz zaten.
Vardır belki bir sıkıntısı. Var mı diktatörlük bizde beyler?
Yok canım, ne olacak?
Değil mi? Bak her zaman bunu yazınca chatten bir şeyler yazıyorsunuz videolarda. Hep fark ediyorum editlerken. Bu sefer izliyorum bak chat'i. Aynen hadi bakayım bir göreyim de. Ya. <laughs> Diktatörlük yok dedikten sonra ben arkadaşlar. <laughs> Ya biliyorlar artık ya. Yani herkes biliyor artık yani moderatörlerimle takıldığımı, şey yaptığımı. Ben bu zamana kadar ne zaman size bir diktatörlük bir şey yaptım?
Bir düşüneyim abi.
Bu zamana kadar bak bu zamana kadar bir elinizi.
Yok.
Aa bu Riley çıkmış. Aa. Oğlum. Kanka bak seni tutarım. Bir tane şöyle vurayım.
<laughs> Aa.
Yani kanka şimdi ne yapacağım peki? Şimdi ne yapacağım peki? Ya şimdi ne yapacaksın? Gel bakayım buraya. Aa! Kim lan bu yine çaldı? Ares'e bak ben biliyorum kardeşim.
Hayır abi. Alaka.
Ben biliyorum bak, ben biliyorum yine çaldı.
Abi yardım et. Etme, vazgeçtim.
Kardeşim adamı alıp alıp sağa sola vurup yardım et diyorsunuz ondan sonra. Oğlum Riley çıkınca çok kötü oluyor. Char zaten yürümüyor bizim. Vallahi kanteri gibi bir şey o item. Kim bu? Hangi set bu? Geldim geldim. Hangi set bu? Koş.
Benim abi. En sevmediğin set.
Koş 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 koş. Oğlum bu çocuğu nasıl yakalayacağız? Bunlar bildiğim var ya şey build yapıyorlar. Oha hıza bak. Bunu nasıl yakalayacağız? Önünü kapatın. Oğlum.
Şuradan kapatın.
Tamam.
Bunda olur.
Tamam. Güzel güzel güzel. Oğlum bottakiler ne yapıyor? Bunlar oyunu mu bitirecek?
Seri maçları böyle olacak.
Kanka kanka koşun bak, öyle bir şey yok. Oraya vermeyeceğiz onlara.
Biz zaten orası abi. Rahat ol. Bak şimdi bak harekete bak.
Kardeşim nereye kaçacaksınız şimdi? Bak double stun, double stun verdim. Gel buraya gel. Tamam ignite'ını verdim onu ya, sıkıntı yok. Ya. Oğlum bunlar bak şu Riley'li değil mi? Buna yetişemiyoruz. Mümkün değil, yetişemiyoruz çocuğa. Beyler ultileri multileri düzgün atmamız lazım. Oha oha <laughs> oha. Parmağına double atmazsınız ya. Ben şurada kuleyi bir alayım. Bir midi tutsun.
Burada biri var. Sıkıştırdık bunu.
Tamam güzel güzel. Gayet güzel gayet güzel. Arkadan gelen var. Aha.
Güzelim yok benim.
Kardeşim bir şey diyeyim mi? <laughs>
<laughs>
Ya bak bir de flash atıyorsunuz ya. Aa top gidiyor top gidiyor top gidiyor. Burayı bir alsın burayı bir alsın. Hayır hayır bottaki. Ölme bottaki. Lan 3 kişi geldi. Vur kardeşim vur vur vur. Vurabildiğin kadar vur geliyoruz. Kaç bu tarafa.
Abi bunlar <laughs> evet diyorum.
Sen misin Yiğiter? Sen öl sen. Tamam sen öl sen öl. Sen öl sen öl sen öl.
<chuckles> Kestik ikisini. Üçünü de. Abi bir tane daha geldi.
Gel buraya gel. Gel buraya. Oğlum ben bunu nasıl yakalayacağım ya? Ben bunu yakalayamam da kesemem de.
Aha.
Baksana. Bu yaştan sonra maalesef hiç kovalayamam ya. Ya o yaşı geçtim yani. <laughs> O kadar sabrım yok. Ha ne yapıyorlar orada? Geliyorum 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 geliyorum. Oğlum bunlara bak. Bir de çok vurmaya başladılar. Gel gel ejder alalım biz gel gel. Sakın sakın ölmesin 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 ölmesin.
Gitti ya.
Helal lan sana. Gel buraya sen de. Hemen şöyle ignite bıraktım. Sen de gel buraya sen de gel. Hepiniz gelin oğlum.
Arka
Ha bunu var ya imkanı yok yetişemeyiz buna. Yok. Tamam tamam yapacak bir şey yok. Bu çocuk çok fazla kasmış. Vadi yaran bilmem ne. Yo ben gelmiyorum senin o bulutun içine. Biliyorum olacakları çünkü. Canımı yakacaksın orada.
Buradalar.
<laughs>
Alp'in çığlıkları.
Alp sana bir şey yaptılar sanki orada. Sesin bir değişti kardeşim ya.
Abi bana da yapacaklar.
Kardeşim senin de hafif bir sesin değişti. Aha. Aa, bu da Riley çıkmış ya. Ya yeter be. Gel bakayım gel gel. Hemen aldık. Hızlıca aldık. Hiçbir şey yapamaz. Devam devam. Oo. Aa tuttum. Güzel. Süpersin süpersin.
Ya bu ne bu?
Süpersin. Oğlum atak speedimizden kaçamıyorlar. O kadar çok vuruyorum ki. Kanka bir şey diyeceğim bunlar.
Abi koştum.
Kanka siz ne olsun istiyorsunuz oğlum? Ne olsun istiyorsunuz siz ya arkadaşlar, artık W bekletiyorum kill çalmak için. Yoksa bizimkiler acımadan alıyorlar. Kanka bir şey diyeceğim bunlar hafif. Atacak mı beni? Beni atar mısın? Oğlum bu çocuk niye bu kadar hepsinden hızlı?
Aa ne yapıyor bu?
Kız abi. Çık abi girme.
Kanka hiçbir şey yapamaz bana da. Aa beni çıkar beni çıkar beni çıkar.
Nasıl?
Kim o ya? O kim ya? Allah aşkına öl lan orada. İnşallah ölürsün orada. <laughs> İnşallah ölürsün orada. Alsın seni atsın. <laughs> Helal lan. <laughs> Oh oh yanıma değsin. Ya Tuğtekin sensin değil mi? Çıkar beni diyorum diğer tarafa kaçıyorsun ya.
Benim.
Bırak kardeşim bırak ya. Alp sen misin şeydeki toptaki sen misin?
Beni dövüyorlar.
Flash'la kaç flash'la kaç. Kaç oğlum kaçarsın. Helal lan geliyorum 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 geliyorum. Bak seni orada vermeyeceğim. Seni ne olursa olsun vermeyeceğim. Gel benimle. Oğlum bırakın lan kardeşimi. Gel lan buraya.
Kaçacak mı lan sen, kaçacak mı? Ha? Kaçacak mı? Gel sen de gel. Sen de gel buraya. Sen de. Aa! İşte bu be, işte bu. Vermeyeceğim oğlum seni. Aa son elip. Son elip, son elip. Koş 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 koş. Kanka hala slow'lu benim çarza. Vallahi yazıktır, günahtır. Allah kitap aşkına zaten götü kalkmıyor karakterin. <laughs> Beni tek korkutan kim biliyor musun? Şu phase rush'ı olan hızlı koşan var ya kanka.
Evet.
Bir tek o korkutuyor kanka. O çocuğu tutturamıyorum hiçbir şey. Mustafa ne yapıyorsun? Geldiler Mustafa. Güzel güzel güzel. Gayet güzel. Kanka vurdum. Oğlum çok vuracak. Ölmedi ölmedi. Kanka bir şey değil mi? Bunlar biz araya... Abi bu ne böyle? Böyle fight mı olur? Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Herkes çekip gidiyor birbirine.
Vallahi billahi. Şurada bir gücümüzü toplayalım.
Çocuğa bir tane vurabilse sakat kalacak da işte vuramıyor tabii.
Evet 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 evet. Bir tane vursam aklı bir tarafına kaçacak. Ne olduğunu şaşıracak ama biz hiçbir şekilde adama yetişemiyoruz, fark ettiniz mi? Aynen aynen, gel gel yan yana gel. Kim yok?
Ben yokum abi. Öldüm ben.
İyi tamam, sıkıntı yok. Gel kardeşim. Asıl güçlüler sona kaldı bak. Bu çocuk bak. Bu çocuk değil mi çok hızlı koşan? Oha! <laughs> Oğlum ben bu çocuğa skill tutturamıyorum. <laughs> Kanka vermeyin vermeyin. Oğlum hiçbir skill tutturamadı.
Abi yürüyemiyoruz ki.
Helal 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 helal. Tamam ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Oha onu da aldım. Ulan var ya pentaya gidiyordum lan. <laughs> Vallahi pentaya gidiyordum. Kanka hadi. Abi kaçınca hiçbir şey yapamıyorsun çocuklara. Bak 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 bak. Öldürdü. Yo öldüremedi. Aa öldürdü. <laughs> Ulan var ya. Kanka ben serilde çıktım.
Güçler, güçler sonra kaldı abi ya.
Güçler. Ha aynen sen mi kaldın şimdi? Biz bütün savaşı biz yaptık. Allah aşkına şuna bak, çekti. Altındaki inatlı olmadan double attı. Şimdi ölecek orada. İzle. Bak bak bak.
<laughs>
Bak bak. <laughs> Beyler mit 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 geliyorlar, mit geliyorlar. Yine meydan muharebesine dönecek. Hazır mısınız?
Abi şunu sen görüyor musun?
Evet görüyorum. O ne kardeşim? Ne yapıyorsun? Şey mi bu? Çizgi film karakteri koşuşu mu? Ne bu?
Nasıl oluyor? Böyle.
Aa çektiler oğlum bizim adamı. Koş. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi
Geldim, vur. Vur üst üste vur. Oğlum adam ne oldu lan orada? Vallahi vurdum üst üste. Oy! Kanka bir şey diyeyim mi? Hayır! Ulan oğlum adamlar bizi yıprattı yıprattı. Morello falan da mı çıkmışlar?
dokunmadık.
Ne oldu? Çivili mivili çıkmışlar. Tarayıcı yok değil mi kimsede? Hiçbirimiz almadık tabi.
Abi
Güzel, ben çaldım onu. Oy! <laughs> Oğlum bir şey değil mi? Oğlum. Kanka ben W basacağım. Bu damage nedir ya? Ayıptır be. Kardeşim benim ayıptır ya. İlla MR mı çıkalım yani? Süper de biz nasıl yetişeceğiz? Biz nasıl yetişeceğiz? Oğlum ben gitmem ya. Ben canımı dolduracağım. Bu ne?
Abi farklı yollar deneyeceksin gidebilmek için.
Dumanın bitmesini bekliyorum. Sis bulutu kalkınca yoluma devam edeceğim. Ah. Ya. <laughs> Çıldıracağım şimdi.
Uğraşacağım ona.
Kardeşim ne yapacaksın sen beni oraya çektin de?
Oy!
Planın mı var yani? Bir bildiğin bir şey mi var? Aa, Ignite bıraktım da yanmaz değil mi? Aa, yenisi gelmiş. Görmedim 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 görmedim. Oğlum neden minyonu vurdun? Öleceğim burada. Oh. Oh tamam tamam tamam, güzel güzel. Kanka.
Biri burada abi. Abi biri burada, biri burada, biri burada.
Tamam tamam, bırak bırak bırak. Önemli değil. Bırak gel gel. Madem öyle oynamak istiyorlar. <gasps> Kanka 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 beni zıplatacak, troplatacak. Kanka kesin öleceğim. <laughs> Ya. Oğlum arada kaldım. Ben hepsinin bulutun içinde kaldım ya. Sıkıştım hey.
Abi seni kim sıkıştırıyor ya?
Bu da flash attı, bu da flash attı. Geliyorum geliyorum. Ben gelemiyorum oraya. Öldüm oğlum, arkada öldüm lan. Gelene kadar öldüm.
Oha!
Seni de öldürecekler. W bastım, W bastım, W bastım ya. Oğlum çok güçlendiler. Bir şey değil mi? MR çıkmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım. Bitiriyor buradan bak. Adam oyunu bitiriyor buradan. Beyler base atın. Gel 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 gel.
Yapma.
Gel yakaladım bunu. Yakaladım bunu. Sattı burada. Sattı sattı sattı. Güzel. Let's go let's go let's go. Ejderi alırız, ejderi alırız. Oğlum kim o ölen? Ölmeyin. Kanka koşun bak, kazanacağız. Ben geliyorum. Bir şey değil mi? Bırakın kardeşlerimi. Hepinizi kırarım burada. Boynunuzu kırarım sizin. Lan yetişemiyorum. Ben neden? Ben neredeyim abi? Tamam güzel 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 güzel. Öleceğiz anasını satayım. Bu damage ne? Öldü bu kim? Hah güzel lan. Gel abi kadime gel. Kanka verdim slow, verdim slow. Helal lan, helal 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 helal, süpersiniz. Süpersin süpersin süpersin. Bir yakması geçseydi. Bir şey değil mi? Çalsa çok gülerdim ya. Kanka bunu bak Q'yu açtılar ya, bekleyin biraz. Zaten baronlu minyonlarımız. Şu var ya, şu kaçta koşuyor, bir tıklayın üstüne şunu ya.
İğrenç abi.
700'le koşmak ne?
Abi
Kanka ben gireceğim. Flash'la gireceğim. Hazır mısınız?
8 tane öldüm ama.
Kanka hepsini üst üste onuru satayım. Aa! Kanka deli gibi vurun. Vurun oğlum, vurun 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 vurun. Oğlum fighting güzelliğine bak. Öleceğim lan, öleceğim öleceğim. Kardeşim sen beni mi alacaksın aradan ya? Ya. <laughs> Arkadaşlar bu normal oyunda da böyle setle fight'ı bu şekilde başlatırsanız takımımın hepsi arkadan geldi. Çok güzel başlattım. Gerçekten güzeldi. Kanka ben öleceğim orada ya. Ben girmek istemiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Devam devam devam. Gayet güzel. Kanka vurun, öleceğim. Hala bir şeylere canım iniyor benim. <laughs> Güzel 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 güzel. <laughs> Güzel. Elinize sağlık. Hasar tablosunu merak ediyorum. Son fight efsaneydi bu arada, biliyor musunuz? Arkadaşlar 83K vurmuşuz. Çok çok eğlenceliydi. Bizim çocuklar çok güzel oynadı. Elinize sağlık beyler hepinizin. O son fight var ya, eyvallah.
Senin de abi.
O son fight gerçekten içimin yağları eridi yani. Sürekli artistik yapan, o gezip tozan, sürekli koştur koştur giden sinçler. Üst üste bir koydum. Böyle kaldılar. Çok keyifliydi. Gerçekten best seti kesinlikle deneyin. Ama hantallar biraz biliyorsunuz. Karşınıza böyle Riley'li falan bir takım geldiği zaman biraz canınızı sıkıyor. Kanserlediler azıcık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Discord'a gelip çekilişe katılmayı unutmayın. Like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.